Evet, bu şekilde güzel bir salata, güzel bir makarna. Herkese afiyet olsun. Selamun aleyküm arkadaşlar. Evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz diyerek sizlere bugün e, mantarlı kremalı makarna yapmak istedim. Karnımız acıktı, ne yapsak diye düşündüm. Dedim ki yanında güzel bir salatayla bugün kremalı mantarlı bir makarna. Makarnamızın suyunu şu şekilde ocağa aldık. Biraz da kaynattım ben. Çok e, videom uzun sürmesin diye. Bir kelebek makarnam var burada, bir paket bu şekilde boşalttım. E, şu şekilde suyumu koydum kaynamaya. İçerisine şöyle yakından da alalım. Şöyle tuzumu göz kararı atıyorum. Daha sonracığıma burada suyum kaynamaya başlarken makarnamı şöyle bırakıyorum. Hemen diğer tenceremi şöyle alıyorum. Bu kaynamaya başladı. Bunun kapağını da açıyorum. Altını yakıyorum. Evet. Daha sonracığıma hemen şu şekilde mantarlarımı şu şekilde doğruyorum. Şöyle yapalım. Küçük küçük doğradığım mantarları tavama bırakıyorum. Bıraktım. Diğer mantarlarımı da aynı şekilde şöyle yapalım. Hızlıca doğrayalım. Bir de şöyle ortadan tekrardan bu şekilde bu şekilde doğradık. Çok hassas zaten mantarlar kendiliğinden doğranıyor. Evet, mantarımızı doğradık, tavamıza aldık. O tavamızda bir taşım şöyle suyunu çekerken biz makarnamızı suyumuza atıyoruz, kaynayan suyumuza. Evet. Şimdi makarnamızı kaynamaya bırakıyoruz. O kaynarken de ben mantarımı hatta büyük ocağıma almak istiyorum. Aldım. Şu şekilde bıraktım. Şöyle bir mantarlarımı çevirdim. Üzerine e, şuradan bir kaşık alabilir miyim? E, şimdi <laughs> kaşığımızı aldık. Daha sonra tereyağımızı mantarımıza bıraktık. Şöyle bir yapalım. Şimdi içerisine bir tane soğan doğrayalım. İçerisine de şu şekilde küçücük bir soğan doğramak istiyorum. Şöyle yapalım.
Çok büyük, çok soğanlı olsun istemedim. Daha sonra mantarımızın üzerine soğanımızı şu şekilde bırakıyoruz. Sonra böyle bir taşım yakından alalım. Bir güzel karıştırıyoruz. Mantarımız tereyağıyla güzel bir şekilde karışıyor. Evet, şimdi mantarımız karışırken de burada makarnamız kaynamaya başladı. E şimdi makarnamız haşlanırken, e, orada da mantarımız olurken ben salatamızı yapmaya başladım. Şu şekilde soğanlarımızı ince ince kıyıyorum. İnce ince kıydığım soğanları şu şekilde tabağımıza alalım. Tabii ki güzel bir çoban salata da yanında olmazsa olmazıdır. Karışık. Pardon, çoban salatası dedim ama karışık salata. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle alalım. Daha sonra içerisine bir tane domatesimizi şu şekilde bırakalım. Ya şeyin yanında çok güzel oluyor. Makarnaların yanında. Ben salata çok seviyorum. Bir tane salatalığım var. Hemen onu da şöyle jülyen şeklinde. Çok ses çıkmasın, şu şekilde yapayım arkadaşlar. Bu şekilde doğrayalım. Ben çok kabuklarını soymuyorum. Biraz kabuk bırakıyorum salatalıklarda. Vitaminin onda olduğunu düşünüyorum. Genelde benim e, fikrim bu. Birazcık daha yeşillik doğrayarak şu elimde kalan. Şimdi arkadaşlar bu şekilde salatamızı da hazırladık. Evet, salatamızı bu şekilde yaptım. Makarnamız haşlanıyor, mantarımız kavruluyor. Onlar kavrulurken de ben yanına şöyle güzel bir salata yaptım. İçerisine şu şekilde mısırlarımı bıraktım. Daha sonra yarım limonumu şöyle bir güzel maşallah diyelim suluymuş sıktım. Daha sonracıma tabii ki arzuya göre ben asla dediğim gibi isotsuz pul bibersiz yapamıyorum. Isotum ve pul biberimi şu şekilde bıraktım. Daha sonracıma salatama Şöyle yapalım. Güzel bir nar ekşisini bırakalım. Şimdi hakiki zeytinyağımızı da şöyle gezdirelim. Afiyetle, afiyetle yiyelim. Evet, daha makarnamız haşlanana kadar biz salatamızı bitirdik. Şu anda makarnamıza dönelim. Şöyle bir taşım karıştıralım. Evet, daha bir, bir iki dakikamız daha var. Arkadaşlar makarnamız haşlandı. Şu şekilde alıyorum leğene. Biraz içerisine su bırakıyorum. Sonra makarnamı tekrardan tencereme alıyorum. Süzdükten sonra şöyle yapıyorum. Bu burada ağzını kapatıyorum. Şöyle bunu bir köşeye alın, alıyorum. Daha sonra mantarlarımı şöyle alıyorum. İçerisine bir paket kremamı şöyle bırakıyorum. Daha sonra kremamı şöyle bir karıştırıyorum. Şunu da kapatalım. Karıştırdığım kremamın üzerine altını biraz daha açalım. Bir tatlı kaşığı köriyi şöyle atıyorum. Biz de iyi alıştık bugünlerde kremalı, körülü, tavuklu makarnayı çok seviyoruz. Ben de o yüzden sizlere de videosunu çekip gösteriyorum kendimize yaptığım zaman. Kremamızı tekrardan şu büyük yere al- alalım. Şöyle bir çevirelim. Bir taşım kaynadıktan sonra şöyle makarnamızı da böyle alalım. Bakın gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Daha sonra şöyle kapağımızı açalım. Altını ocağımızın kapatalım. Makarnamızın üzerine bu şekilde. Siz isterseniz tavuklu yapın, bu şekilde yapın, mantarlı yapın. Arzuya göre. Ben bu şekilde yapıyorum. Daha sonra şöyle bir karıştırıyorum. Gerçekten harika bir lezzet. Şunu şöyle bir yapalım yine, iyice temizleyelim de demesinler israf yapıyorsun, günahtır. Evet biliyorum. Şimdi makarnamız tamamdır. Şöyle alalım. Yanında salatayla birlikte servis tabağına. Gel bakalım. Şuradan şöyle yapayım. Böyle dolduralım. Şöyle ocağımıza kapağını kapatalım. Şöyle bu şekilde.
Şöyle ayranımızı da dolduralım. Evet arkadaşlar. Bugün de ne pişirsek diye düşünürseniz öğlende veya işte akşam üzeri karnınız çok acıktı mı gerçekten mükemmel bir lezzet. Mantarlı, kremalı, körülü e, makarnamızı denemenizi tavsiye ederim. Yanında da bu mevsimde domates, salatalık zaten bol. Güzel bir kıvırcıkla domatesle bir salatayla ayran harika bir lezzet diyerek videomu sonlandırıyorum. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgi ve saygılarımla.